Merhaba arkadaşlar, Bilge Kurbağa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 19. yüzyıl ıslahatlarını, yani Osmanlı'nın son debelenmelerini göreceğiz. Devletin ayakta kalabilmesi için elinden gelenin fazlasını yapan bir Osmanlı göreceğiz. Yetmeyecek. Videoya başlamadan önce YouTube'dan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsun arkadaşım. Mutlaka ama mutlaka videolarımdan ilk sen haberdar olmak istiyorsan abone olmayı unutma. Hemen videoya geçiyorum. 19. yüzyıl ıslahatlarında bizleri 2. Mahmut karşılıyor. 2. Mahmut da gerçekten devrin en önemli siyasetçilerinden, en önemli padişahlarından bir tanesi. Ne yapıyor mesela? Hani 18. yüzyılı izlemiştik ya geçtiğimiz video. İzlemediysen bu arada direkt ona geç. Çünkü konular birbiriyle bağlantılı. 18. yüzyılda Yeniçeriler bizim ayağımıza hep bağ olmuştu. Ne yapıyorlardı? Biz istemezük, istemezük, kazan kaldıran kaldırana. Sonra ne oldu? Tüm yenilikler boşa gitti. Darbe üstüne darbe oldu. İşte bu yüzden 2. Mahmut sen misin bunu yapan diyerek Yeniçeri Ocağı'nı kaldırıyor. Vakayı hayriye, yani hayırlı olarak geçiyor. Hayırlı olay olarak geçiyor diyelim ya da. Yeniçeri Ocağı'nı 2. Mahmut kaldırıyor arkadaşım. Asakiri Mansure-i Muhammediye adında yeni bir ordu kuruyor. Heh, işte bak geçtiğimiz videoda bahsettiğim bu ordu arkadaşlar Avrupa tarzı o kadar büyük donanmaya sahip oluyor ki. Çok donanımlı oluyor yani. Hatta ve hatta Napolyon'un o para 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 diyen Napolyon'u Mısır'ın serin sularına gömüyor. Gerçekten tarihte mükemmel bir yer alıyor. O kadar büyük gelişme sağlamış ki Osmanlı'nın askeri bakımından gerçekten çok önemli. Giysi konusunda da memurlara zorunluluklar getiriyor. Her memurun ayrı, ayrı kıyafeti olacak, karışıklık olmayacak diyor. Daha böyle göze hitap etsin istiyor. Bunları anlatmış. İkinci Mahmut deyince benim aklıma ne gelecek abi? Dinliyorum seni. Aynen öyle. Yeniçeri Ocağı abi. Baş belası Yeniçeriler ortadan kaldırıldı. Muhammediye adında bir ordu kuruldu. Bir de giysi konusundaki ıslahatlar. Ancak hocam hepsini ezberleyemem diyorsan en azından Yeniçeri Ocağı'nı aklında tut arkadaşım. İkinci Mahmut Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmıştır. İkinci Mahmut başka neler yapmış? Mesela en çok ıslahat yapan padişahlarımızdan bir tanesi. Altını çiziyorum. En önemlisi zaten 2. Mahmut bizim için. Tımar sistemini kaldırıyor. Tımarı hatırlasana abi geçtiğimiz senelerden. Tımar neydi? Sen bana asker yetiştir, bense sana tarım alanında bir arazi vereyim. Anladın mı? Anladım. Tımar sistemi buydu arkadaşlar. Sistemi komple kaldırıyor. Diyor ki artık komutanlık düzenine gerek yok. Tımara gerek yok diyor. Bu konuyu daha detaylı öğrenmek istiyorsan hemen ilk videolara dönüyorsun. Teker teker baştan anlatmayayım ben de. Divan kaldırılıyor. Bakanlar Kurulu sistemine geçiliyor. Şimdi buradaki divan yattığımız divan değil arkadaşlar. Yani köyde uzandığımız, televizyon izlediğimiz, orada uyuduğumuz, misafir ettiğimiz divan değil. Buradaki divan Bakanlar Kurulu'nun eski adı, yani Vezirler Topluluğu. Bu divan kalkıyor, yerine günümüzdeki sisteme uygun olan Bakanlar Kurulu geliyor. Posta örgütü kuruyor. Bak bu çok önemli. PTT'nin ilk kuruluşudur. İlk resmi Türk gazetesini yayınlıyor. Takvimi Vekai olarak geçmiş. Ancak bu sana çıkmaz. Ne çıkar biliyor musun abi? Tımar çıkar. Posta örgütü çıkar. Bakanlar Kurulu çıkar. Aman diyeyim karıştırma. Aman aman aman. Geçtiğimiz videoda ben sana bir tane yayın önermiştim. Dida Yayınları. Hemen eski videolara kolaçan et. Bilmiyorsan Instagram'dan Bilge Kurbağa'yı kontrol et. Dida Yayınları'nın soru bankasını al ve orada bulunan bu soruları mutlaka ama mutlaka çöz. Görmeni istiyorum çünkü LGS'de birebir aynı soru tarzı çıkıyor. Gerçekten pişman olmazsın diyorum. İkinci Mahmut'tan sonra Abdülmecit dönemi var. Abdülmecit arkadaşlar bulunduğu sene bakımından çok fazla tahtta kalmasına rağmen fazla ıslahat yapmıyor. Bizim için dediğim gibi 2. Mahmut daha önemli. Tabi bunu da bilmemiz lazım. Genel kültür, genel kültürdür. Tanzimat Fermanı'nı yayınlıyor. Tanzimat Fermanı neydi? Azınlıklara haklar verilmesi, değil mi? Kanunu esası imzalanıyor vesaire vesaire. Osmanlı'nın ilk anayasası. Bak buraya yazayım. Kanuni Esası. Osmanlı'nın yani Türk tarihinin, hatta Türk tarihinin ilk anayasasıdır arkadaşlar. İlk anayasa, bunu kafana kodla. Tanzimat Fermanı, Kanunu Esası. İkisini de mutlaka kafana kodla. Islahat Fermanı. Bak bunların üçü de birbiriyle bağlantılı arkadaşım. Üçünü de bilmen gerekiyor. İsim olarak bilsen yeter. Ama dediğim gibi Kanunu Esası'nın Türk tarihinin ilk anayasası olduğunu kafana kazı. Bu dönemde ilk defa kağıt para basılıyor. Kayyime adı veriliyor. Kağıt para. Günümüzde kullanılan kağıt para diyorum. Abdülmecit dönemi bu şekilde arkadaşım. Abdülmecit döneminden sonra ne oluyor? İkinci Abdülhamit. Heh işte. Dedim ya, en sevdiğim padişahlardan bir tanesi. Sultanlar Sultanı, Padişahlar Padişahı 2. Abdülhamit. Devletin başında 33 sene durmuş, 33 sene boyunca sağlamış olduğu denge siyasetiyle yapmış olduğu ıslahatlarla Osmanlı Devleti'nin yıkılmasını engelliyor. Yani kendi süresi bakımından. Hatta öyle bir adam ki 2. Abdülhamit diyor ki tahttan inerken İttihat ve Terakki'ye, siz benden sonra bu ülkeyi 10 sene yönetin, 100 sene yönetmiş sayarım diyor. Ki ne olacak? 9 sene sonra Osmanlı lağvedilecek. 10 sene yönetemiyorlar arkadaşım. İkinci Abdülhamit o kadar büyük bir şahsiyet, o kadar büyük bir padişah. En sevdiğim padişahlardan bir tanesidir. Devam ediyorum. 1876'da birinci Meşrutiyeti ilan etti. Birinci Meşrutiyet ne abi? Kafanda soru işareti kalmasın. Biz buna yarı otomatik gibi yarı demokrasi diyebiliriz. Yarı demokrasi.
Nasıl yani? Şimdi günümüzde bunun en büyük, en güzel örneği İngiltere arkadaşım. İngiltere'de meşruti yönetim vardır. Yani meşrutiyet vardır. Nasıl yani? Hemen şu şekilde kodla. Arkadaşlar padişah var. Padişah duruyor. Sadrazamı yani meclisi, bakanlar kurulunu halk belirliyor. Meşrutiyet dediğimiz sistem bu. Vekiller var vesaire vesaire. Meşrutiyet dediğimde yarı demokrasi aklına gelecek arkadaşım. Tabi bunu birinci ve ikinci olarak ayırdık. Bak burada bir var, burada iki var. Kafan karışmasın. Birinci meşrutiyeti ikinci Abdülhamit'e ilan ettiriyorlar. Daha doğrusu şöyle oluyor. İkinci Abdülhamit'e diyorlar ki padişah olmak istiyorsan şehzadem, o zaman şehzade, çünkü padişah olmadan önce şehzade lakabını kullanıyorlar, ünvanını kullanıyorlar. Şehzadem, sizi padişah olarak görmek istiyoruz ancak sizlerden bir istirhamımız var. Nedir efendim? Meşrutiyeti getir. Kim diyor bunu abi? Jön Türkler, yani genç Osmanlılar. Ne demiştik? İlk zamanlarda, ilk videomuzda, ıslahatlarda, 18. yüzyılda özellikle arkadaşlar Fransa'ya gönderdiğimiz öğrenciler oradaki Fransız ihtilalinden etkileniyorlar ve ihtilali Türkiye Cumhuriyeti'ne taşıyorlar. Milliyetçilik geliyor, demokrasi geliyor, adalet geliyor, eşitlik geliyor. Gençler de mesela bugün günümüzde kim var abi? Z kuşağı. Kim? Bizler abi. Değil mi? Z kuşağı olarak. Bize her dönemde bir isim vermişler ve kullanmışlar. Biz Z kuşağı ailesi olarak, Z kuşağı olarak nitelendirdiğiniz gençler olarak bu ismi kabul etmiyoruz. Çünkü biz şunu biliyoruz ki bizi kullanarak devletimiz üzerinde büyük büyük zaferler elde etmeyi amaçlıyorsunuz. Bugün Z kuşağı, o gün ne? Jön Türkler, genç Osmanlılar. Her dönemde farklı isim vermişler. Bize gelmişler, meşrutiyeti ilan ettirmişler. Tamam eyvallah, biz de demokrasi çocuğuyuz, cumhuriyet çocuğuyuz, cumhuriyetçiyiz vesaire vesaire. Ancak imparatorluklar arkadaşlar bu şekilde yönetilmiyor ki bunun cezasını göreceğiz. İş bilmeyen sadrazamlar gelecek, ajan sadrazamlar gelecek, İngiltere destekçisi, Fransız destekçisi gelecek. Birinci Dünya Savaşı'nda iş bilmeyen sadrazam olduğu için gitti ne yaptı? Sevri imzaladı. Neden? Meşrutiyetle geldiği için. Ya o yüzden başa bela. Birinci meşrutiyetin bu denli bir sıkıntı yaratacağını bildiği için 2. Abdülhamit birinci meşrutiyeti kaldırıyor arkadaşım. Daha sonrasında tabi sesler kesilir mi abi? Kesilmez. Neden? Çünkü istedikçe istiyor arkadaşlar. Bizim milletimiz, bizim gençler. Vay sen nasıl kaldırırsın şöyle böyle. Abi savaşa girmişiz. Savaşta meclis savaşmanın gereği olan kanunları, yasaları çıkartmıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bu yüzden 2. Abdülhamit 1. Meşrutiyeti lağvediyor. Kanun Esası 2. Abdülhamit döneminde imzalanmış. Kanun Esası ne dedik?
Türk tarihinde ilk anayasa. Türklerin ilk anayasası diyoruz o yüzden. Bunu kafana kazı dedik. Anayasası. Aynen böyle. Kanun esası ilan ediyor. Daha sonra arkadaşlar gelen baskılara artık 2. Abdülhamit boyun eğemiyor. Diyor ki tamam diyor, sizin istediğiniz olsun. 1908 Temmuz ayında ikinci meşrutiyeti ilan ediyor ve bu şekilde ıslahatlarını tamamlıyor arkadaşım. 2. Abdülhamit'ten sonra da zaten 1909'da tahttan indiriliyor ve 1. Dünya Savaşı, ardından parçalanış, Kurtuluş Savaşı bu şekilde gidiyor arkadaşım. Islahatlardaki son adamımız 2. Abdülhamit. Hanlar Hanı 2. Abdülhamit'i saygıyla, rahmetle, minnetle anıyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bilge Kurbağa'yla kalın, hoşça kalın.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla LGS'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.